Gazetelerle, gazete başlıklarıyla devam edeceğiz. İlk olarak Fanatik ve Fotomaç ana sayfasıyla başlayalım. Ardından iç sayfalarla devam edeceğiz. Fanatik sayfası kulüplere yer vermiş, transfer gelişmelerine yer vermiş. Galatasaray'la ilgili olarak yine Fenerbahçe ile ilgili olarak, Beşiktaş'la ilgili olarak başlıklar var. Göze çarpıyor. Yine yeniden mctominay, Gabriel Sara'yı 10 numara pozisyonunda kullanmak isteyen Okan Buruk, Torreira'nın yanına güçlü bir takviye talep etti. Galatasaray eski gözdesi McTominay'i yeniden gündemine aldı. Rakip çok ama Aslan'ın en büyük kozu Şampiyonlar Ligi denilmiş. Flick'ten İlkay açıklaması ve Zaha isyan etti şeklinde Galatasaray'la ilgili diğer haberlerde yer bulmuş. İç sayfalarda yine inceleyeceğiz. Devam edelim şimdi. Fotomaçtaki başlıklara bakacağız. İlkay düellosu şeklinde başlık var Galatasaray ve Fenerbahçe'den. Son yılların en heyecanlı transfer savaşı denilmiş. İlkay ile ilgili olarak iki dev kulüp Barcelona'dan ayrılacağı açıklanan İlkay Gündoğan için kıyasıya yarışıyor ve Kanarya Mourinho Aslansa Devler Ligi kozuyla yıldız futbolcuyu ikna etmeye çalışıyor denilmiş İlkay ile ilgili olarak. Birçok kez transferde karşı karşıya gelen Fenerbahçe ile Galatasaray şimdi de İlkay Gündoğan için kapışmaya başladı. İspanyol medyasının Barcelona'dan ayrılacağını açıkladığı İlkay'ı hem Jose Mourinho hem de Okan Buruk takımlarında görmeyi çok istiyor. İki kulübün yönetimi de 33 yaşındaki merkez orta saha oyuncusunu kapmak için menajeriyle yoğun şekilde temasta. Cimbom Galatasaraylı olan İlkay'ı hem renk aşkı hem de Şampiyonlar Ligi kozuyla ikna etmeye çalışıyor. Fenerbahçe ise Barcelona'dan yaklaşık 10 milyon euro alan yıldız futbolcuya cazip bir ücret ödemeye hazır. Kanarya ayrıca Mourinho faktörünü kullanıyor. İlkay Savaşı'nı kimin kazanacağı büyük merak konusu. İlkay da dün Alman milli takımını bıraktığını açıkladı aynı zamanda değerli izleyenler. TRT'nin davetine katılan Dursun Özbek, İlkay Gündoğan'ın konusu açılınca tabii ki yakından takip ediyoruz. İlkay Gündoğan çok önemli bir futbolcu ama öncelikle durumu netleşmeli dedi dünkü TRT Spor'un yayınında konuk oldu. Lansman gecesine de konuk oldu. Diğer başkanlar gibi Galatasaray Başkanı Dursun Özbek de ve burada açıklamalar yaptı. Sizinle de paylaşmıştık tüm açıklamaları. Sayfa geliyor ekranlarınıza. Fanatik sayfası. Galatasaray başlıklarına bakacağız. Yine burada da Zaha'dan isyan bayrağı şeklinde başlık kullanılmış Galatasaray'daki gelişmelerle ilgili. Detaylandıralım. İnternet üzerinden oyun yayını yapan ve aynı zamanda takipçilerinin sorularını yanıtlayan Zaha, Galatasaray taraftarının Avusturya kampında yüzüne meşale fırlattığını söyleyip neden oynamadığını ise yöneticilere sorulmasını istedi dedi Zaha. Başka neler söyledi?
Galatasaray'dan ayrılıp ayrılmamam insanları neden bu kadar rahatsız ediyor? Bunun bir önemi yok. Önemli olan takımın iyi gidiyor olması ve kazanıyor olması. Önemli olan tek şey bu. Ben olsam da olmasam da takım kazanıyor şeklinde konuştu. Ayrılığıyla ilgili flash açıklamaları vardı Zaha'nın. Geldiğimden beri bana sevgi gösteren çok sayıda Galatasaray taraftarı var. Bir de bana sevgi göstermeyen bir sürü insan var. Herkes Fenerbahçe taraftarı diyor ama şunu bir dinleyin. Avusturya'da oynadığımız sezon öncesi maçında sadece Galatasaray taraftarı vardı. Birisi neredeyse yüzüme isabet edecek bir meşale attı ve döndüm. Hepsi Galatasaray taraftarıydı. Orada rakip taraftar yoktu. Sadece Galatasaray taraftarları vardı. Birisi neredeyse yüzümü yakacak bir meşale attı. Biraz geri çekilmeseydim yüzümde iz kalacaktı. Ama sonra bana seni seviyoruz diyecektiniz dedi ve elbette kulübüm ve taraftar için oynuyorum. Kardeşim hedef alınmadığını söylüyorsun ama yüzümü ıskaladı. Neyse önemli değil. Bunlar hakkında konuşmak istemediğim olumsuz şeyler. Ben burada sadece futbol oynamaya çalışıyorum. Eğer neden oynamadığım hakkında konuşmak istiyorsanız yöneticilere sorun dedi Zaha konuyla ilgili olarak. Manchester United, İskoç Yıldız'ın talipleriyle resmen görüşmelere başladı McTominay haftası. Sarayı önde kullanıp Torreira'nın yanına güçlü bir orta saha oyuncusu arayan Galatasaray rotayı bir kez daha McTominay'e çevirdi. İngiliz devi de 27 yaşındaki oyuncunun satışına hazır olduğunu resmen duyurdu deniliyor haberde ve masadaki diğer kulüpler de belli. Crystal Palace, Brighton, Fulham, Napoli ve Galatasaray denilmiş ve detaylandırılmış yine bu transfer gelişmesi de. Hans Flick'ten de İlkay açıklaması hemen biraz daha aşağısında sayfanın yer alıyor. Barcelona'da takımdan ayrılması gündeme geldi ve Galatasaray'ın renklerine bağlamak istediği isim İlkay Gündoğan. Bu isim için teknik direktör Hans Flick'ten de açıklama var. Alman teknik adam 2-1 kazanılan Valencia maçının ardından açıklama yaptı. İlkay'ın bizimle kalacağını düşünüyorum dedi. Valencia maçında %100 hazır olmadığı için oynamadığını söyledi oyuncunun, İlkay'ın. Biraz rahatsızlığı vardı, onunla konuştuk ama bu aramızda kalacak, paylaşmayacağım şeklinde teknik direktörün açıklamaları da vardı değerli izleyenler ve aynı zamanda playoff turu da başlıyor haberine de hemen bakalım. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde playoff turu bugün yapılacak. 3 maçla başlıyor sevgili izleyenler. Devler Ligi'nin 36 takımda oynanacak yenilik formatında mücadele edecek son 7 ekip playoff turuyla belirlenecek. Türkiye'den Galatasaray'ın da yer alacağı playoff turunda bugün 3, yarınsa 4 maç yapılacak. Takımlar 27-28 Ağustos'ta oynanacak rövanş müsabakaları öncesinde de avantaj arayacak deniliyor haberin detayında.